Yogayı tenkit ettikleri nokta ya da mindfulness'ı kritisize ettikleri nokta bu pratiklerin bir nevi narsisist, bencilce uygulanan pratikler olması. Diyorlar ki hani dünyayla ne alakan var? Dünya kötü giderken sen burada kendi iyiliğin için yoga ve mindfulness uyguluyorsun. Oysa buradaki iddia şu ki eğer benim bilincim yükselirse, gelişirse o zaman ben sosyal, kültürel olarak da topluma daha çok katkıda bulunabilen bir insan olacağım. Bu açıdan da yogayı sadece fiziksel pozlar, sadece anatomi olarak incelemenin ötesinde yoganın bilinci yükseltmekteki faydası ve bu bilinç yükseldiğinde kendini gerçekleştirmiş bir insan nasıl olur ona da bakmalıyız ki bu da hedefimiz olsun.